Katırı vurun katırı. Abi ikisi gitmesin ona.
Çık lan!
Çık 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 çık. Geri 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 geri.
Lan!
Abi ne dursun abi?
Vurdu vurdu. Lan gelme lan!
Adamı sıkma, adamı sıkma.
Emniyette emniyette. Lan gelme lan!
Sıkma lan!
Komutanım sen geliyorum. Sıkmıyorum sıkmıyorum sıkmıyorum. Gelme lan! Lan gelme gelme! Yok, sen almıyorum. Gelme!
Ahmet emniyet al. Lan taş at taş.
Gelme lan! Lan git!
Gelme lan gelme!
Gelme lan gelme! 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 Lan gelme!
Lan gel gel taş at şunu.
Ahmet Ahmet.
Taş gel geri çekil.
Sıkmıyorum komutanım. Silah tutma onlara doğru.
Bak etrafımızı sarıyorlar.
Etrafı
Lan bak baba gel.
Taş attı sıkarım bak. Komutanım.